Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun içeriği 70-80 kişilik zeytinyağlı yaprak sarması. Ben bu sarmaları kızımın nişanı için hazırladım. Sizler de püf noktalarına dikkat ederek videoyu sonuna kadar izlediğinizde yaprakları hiç patlatmadan hepsi eşit şekilde pişen bu yaprak sarmasını kolaylıkla yapabilirsiniz. İlk olarak soğanları ince ince doğrayalım ve genişçe bir tencereye alalım. Üzerine 1 litre sıvı yağ ve 1 su bardağı kadar da zeytinyağı ekleyerek soğanları kavurmaya başlayalım. Ve soğanlar pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edelim. Ben kullanmadım ama sizler sarmanızın içine dolmalık fıstık ekleyecekseniz bu aşamada ilave ederek her ikisini birlikte kavurabilirsiniz. Soğanlar güzelce pembeleştikten sonra birkaç kez yıkayıp suyunu iyice süzdürdüğümüz pirinci tencereye ilave edelim. Ve tıpkı pilav yapar gibi pirinçleri alttan üste doğru sürekli karıştırarak kavuralım. 3-4 dakika orta ateşte kavurmaya devam edelim. Güzelce kavrulan pirince baharatlarını ekleyelim. İlk önce yıkayıp süzdürdüğümüz 1 çay bardağı kadar kuş üzümünü ekleyelim. Ardından tuzunu ve 3 su bardağı kadar da sıcak suyu ekleyelim. Sonrasında 2 yemek kaşığı tarçın, 2 yemek kaşığı şeker ve 4 yemek kaşığı da kuru nane ekleyerek hepsini güzelce karıştıralım. Ayrıca kuş üzümü tadını daha yoğun almak isterseniz bir yerine 2 çay bardağı kullanabilirsiniz ve baharatlara ek olarak da 1 yemek kaşığı karabiber ekleyebilirsiniz. Son olarak hazırladığımız iç harca maydanozu da doğradıktan sonra tekrar karıştıralım ve 10-15 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Yaprakları kolay ve hızlı sarmak için büyükçe bir tepsiye veya masanın üzerine açarak yan yana dizelim. Ve her birinin üzerine eşit miktarda iç harç koyarak elimizle düzeltelim. Sonrasında ise hepsini sırayla hızlıca saralım. Burada ben yaz başında kendi bahçemizden toplamış olduğum siyah kokulu üzüm yapraklarını kullandım. Birer litrelik 3 adet kavanoza hazırladığım yaprakların tamamını sardım. Yapraklar ince ve ayrık olmadığı için çok kolay sarılarak işinizi kolaylaştırır. Bu nedenle bulabilirseniz bu yapraklardan kullanmanızı tavsiye ederim.
Ve tüm yaprakları bu şekilde saralım. Video bugün biraz karanlık çıkıyor. Onun için kusura bakmayın. Çünkü bulunduğum ortamda gün ışığı biraz yetersiz. Nedeni ise havalar bugün yağmurlu. Sarmaları ben bir gün evvelden hazırlayarak bu şekilde saklama kaplarına dizdim ve bir gece buzdolabında beklettikten sonra şimdi tencerelere dizerek pişireceğim. Yaprakların boyutları eşit olmadığı için küçükleri ve büyükleri ayrı ayrı kaplara dizmiştim. Bu nedenle kısa olanları bir pilav tavasına, uzun olanları ise daha derin bir tencereye yerleştirdim. Yerleştirirken de sarmaları üst üste değil, tavayı dik konuma getirerek sarmaları tavaya dik olarak dizdim. Bu sayede sarmaların altı çok pişip üstü çiğ kalmadan, hepsi eşit şekilde dağılmadan pişecek. Diğerlerini de tencereye aynı şekilde dizdim. Kalan içten hazırlamış olduğum beyaz lahana sarmasını ise tavaya normal şekilde yerleştirdim. Dizme işlemini bu şekilde tamamladıktan sonra yaprağınızın tuzluluk oranına göre üzerine tuz ilave edelim. Benim yaprağım kavanoz yaprağı olduğu için ben biraz fazla koydum. Siz kontrollü şekilde tuzu ilave ediniz. Sonrasında sarmaların üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı, elinizde hangisi varsa gezdirelim. Daha sonra sarmaların yarısına gelecek şekilde soğuk su ekleyelim. Sarmaların suyunu iki seferde koyacağız. Gördüğünüz gibi ilk seferde soğuk su kullanıyoruz. Bunun nedeni ise pirinçler sarmaların içinde yavaşça şişerek yaprakları patlatmayacak. Son olarak sarmaların üzerine bir adet limon suyunu sıkalım ve 8-10 adet de limon tuzunu ekleyerek ocağın üzerine alalım. Ve tencerenin kapaklarını kapatarak kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. İlk seferde soğuk su koymuştuk. Onu çektikten sonra bu kez sıcak su ilave edelim. Yine aynı şekilde yarıya gelecek kadar su koyduktan sonra kapağı kapalı kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Sarmaları kontrol ederek altını söndürdükten sonra bir saat kadar tencerenin içinde bekletelim. Daha sonra genişçe bir tepsiye gördüğünüz gibi tencereyi ters çevirerek sarmaları çıkaralım.
Sarmaları pişirirken ben ekranda gördüğünüz suyun dışında su kullanmadım. Gördüğünüz gibi sarmaların suyu ne çok ne de az oldu. Suyu tam denk geldi. Sizler şayet suyu fazla kaçırdıysanız mutlaka tencerenin altını söndürdükten sonra fazla suyunu süzerek tencereyi hemen boşaltınız. Ve hazırladığımız yaprak sarmalarını soğuduktan sonra servis edelim. Hazırlamış olduğum bu sarmaları ben gelen misafirlerimize kıymalı sodalı börek, fındıklı kurabiye, ayrıca kalan içten yapmış olduğum beyaz lahana sarması ve diğer ikramlıklarla birlikte servis ettim. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.